Koç Burcu. Abicim tamam, seviyorsunuz, sahipleniyorsunuz ama bunu fazla abartıyorsunuz. Kıskanmayın. Arkadaşlarınızı kıskanıyorsunuz, manitanızı kıskanıyorsunuz. Benim, benim, benim. Kimse sizin malınız değil. Paylaşmayı öğrenin. Bir de her şeye böyle kavga eder gibi kalkmanız çok tilt edici bir hareket. İnsanlar konuşarak da problemlerini halledebilir. Lütfen. Boğa burçları. Abi vallahi siz bu dünyaya yemeye, içmeye, sıçmaya, sevişmeye gelmişsiniz bir de. Hep maddiyat, hep maddi zevkler. Biraz maneviyata da önem verin. İkizler. İyisiniz, hoşsunuz, sohbetiniz sarıyor ama çok çabuk sıkılıyorsunuz be kardeşim. Bir de karşıdaki kişiyi de bir dinleyin. Hep ben konuşayım, hep ben konuşayım, hep ben anlatayım. Ne yaşıyorsunuz da bu kadar anlatıyorsunuz? Çok da merak ediyorum. Bir de bir şey de böyle sürekli şey oluyorsunuz ya, fikir değiştiriyorsunuz ya. Yani insan piçe dönüyor sizi dinlerken. Ne oluyor ya, ne diyor? Bir öyle diyordu, bir böyle diyordu. Yengeç. Siz var ya ne anasının gözüsünüz. Duygusalım duygusalım diye takılıyorsunuz. Ama insanları manipüle edip kontrol etmekten başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Her şey kendi menfaatiniz için. Hiç samimi gelmiyor sizin duygusallığınız. Hiç. Aslan burçları. Kardeşim hep ben, ben şöyleyim, ben böyleyim, ben şuyum, ben, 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 ben. Ay en çok siz, en çok sen. Bir de özellikle aslan kadınları. Böyle kendinizi Dua Lipa zannedip parlak parlak şeyler giyiyorsunuz ya, Banu Alkan'a dönüyorsunuz. Hepinize yakışmıyor. Başaklar. Bütün dünyanın derdini siz çekiyorsunuz değil mi? Yani en dertli, en derbeder sizsiniz. Bütün sorumluluk sizin omuzlarınızda. Vallahi kimse size sorumluluk falan vermiyor. Siz kendiniz alıyorsunuz. Niye? Çünkü insanların yapamayacağını düşünüyorsunuz. En güzelini ben yaparım. Aslında burada bir egoistlik var. Yani almayın. Almayın herkesin sorumluluğunu. Yapmayın. Kendi seçiminiz. Ağlamayacaksınız düşüncede. Terazi burcu. Size var ya, yorum yapmıyorum. Sizin hesabınızı Allah kessin. Siz, çünkü siz sözün bittiği yerdesiniz. üç nokta. Hatta o üç noktayı da alıyorum. Sadece nokta koyuyorum size fazla çünkü. Nokta da koymazdım da imla hatası olmasın. Akrep burcu. Böyle sessiz sedasız. Gizemli insan ayaklarına yatıyorsunuz. Hani cool göründüğünüzü zannediyorsunuz. Ama işte cool durmuyor kardeşim. Gayet antisosyal, işte ilişkilerini geliştiremeyen bir insan tiplemesi gibisiniz. Ya biraz duyguları paylaşmayı da öğrenmelisiniz bence. Böyle olmaz yani sürekli. Yay burçları. Yani yayların ortası yok. Ya çok böyle renkliler, işte dünyayı keşfedeyim, hoppala hüppele, ha çok hareketliler ya da tutucu, muhafazakar, otoriter, dediğim dedik, benim dediğim doğrucu. Böyle yani bir ortası yok, bir, bir değişiksiniz. Bir de böyle hani özgürlüğünüze aşırı düş, düşkünsünüz ya, pek köklenemiyorsunuz sanki. İlişkilerden de bu yüzden kaçınıyor olabilirsiniz. Oğlak burçları. Vallahi para diye öleceksiniz. Yani ne bu da para sevdası, kariyer ya. Babaları, analarını, babalarını harcarlar ya. Para için yap, vallahi yaparlar. Gerçekten yaparlar. Her şey para mı kardeşim? Değil bence. Kova burçları. Bakın biriyle birlikte yaşamaya başladığınızda, hatta bu birlikte yaşama cinsel birliktelik de eklendiğinde artık o kişi sizin için hani biraz kanka olmaktan çıkıyor bence kova burçları. Duygusal da bir şey paylaşmaya başlıyorsunuz ya, kanka olmuyor. Şimdi siz Ona da kanka ayağı çekerseniz olmaz. Herkes kaldıramaz. Sonra böyle yalnız kalırsınız, ağlarsınız. Balık burçları duygusalmış. Hadi oradan, romantikmiş. Hadi oradan. Hadi gidin. Hadi, hadi denize dönün. Denize doğru. Hadi deniz, yüzün siz. Yüzün. Duygusalmış. Hadi oradan.